Konya'nın etrafının yakın zamana kadar güçlü kale surlarıyla çevrili olduğunu biliyor muydunuz? Selçuklular Konya'ya geldiğinde Konya'nın etrafı ta Frigler zamanından beri yapılmış olan kale surlarıyla çevriliydi. Daha sonra Konya'yı alınca birinci Alaaddin Keykubat bir dış surla etrafını daha da güçlendirdi. İç kale ve dış kale bin dokuz yüzlü yıllara kadar varlığını sürdürdü. Hatta Kapı Camii'nin ismi de buradan gelir. Surların kapılarının birinin yanında yer aldığı için buraya Kapı Camii ismi verilmiştir. Larende, Atpazarı, Telli, Aksaray, Çeşme, Ertaş, Ladik ve Sille olarak isimlendirilen surların on iki farklı yöne açılan kapısı vardır. Herkesin yıllardır merak ettiği Alaaddin Tepesi kazılarında İç Konya surlarını çıkarma çalışmaları yapılmaktadır. Zindankale Katlı Otoparkı'nın yerinde bulunan Zindankale'de Konya surlarının bir parçasıydı. bin dokuz yüzlü yıllara kadar varlığını sürdüren surlar bin dokuz yüzlü yıllarda tamamen yıkılmıştır. Hatta surların taşları birçok Konya tarihi eserinde kullanılmıştır. Daha fazla Konya içeriği için bizi takip etmeyi unutmayın.